Herkese merhaba, ben Nurullah. Bu video ile beraber yeni bir video serisine başlıyorum. Bu seride deli gibi sevdiğim dizileri ve filmleri konuşacağım. İlk videoyu çocukluğumdan beri sevdiğim Ben 10'la yapayım dedim. Ben çocukken en sevdiğim çizgi film açık ara Ben 10'du. Diğerlerini de çok seviyordum ama Ben 10'u ayrı bir seviyordum. Bence bunun sebebi Ben 10'un uzaylara dönüşüp kötülerle savaşması. Bence her çocuk küçükken Ben 10 olmak istemiştir. Küçüklüğü bırak, ben şu an bile Ben 10 olmak istiyorum. Lütfen uzaydan düşen bir göktaşı görürseniz hemen bana mesaj atın. Ben 10 videosu çekiyorsam müthiş introsundan bahsetmesem olmaz. En iyi çizgi film introlarından olabilir. Benim çok hoşuma gidiyor. Müzik, sözler, sahneler. Introyu söyleyen adam da çok iyi. Bu arada Türkçe dublaj için söylüyorum. Tabi orijinal de güzel ama ben dublajını daha çok seviyorum. Ben izlerken sözlere çok fazla dikkat etmiyordum. Ama sözleri dikkatle dinleyince introyu daha da çok sevdim. Ben 10'un animasyonu da çok güzel. Şu an yayınlanan çoğu çizgi filmden iyi. Sade ve acayip iyi. Animasyonu iyi olduğu için aksiyon sahneleri de güzel oluyordu. Dövüşleri izlemek çok zevkli oluyordu. Ben 10'in ondan fazla farklı farklı uzaylara dönüşebilmesi ve her uzaylının farklı bir gücünün olması dövüşleri daha da heyecanlı kılıyordu. Sadece bir uzaylıya dönüşse belki bu kadar heyecanlı olmazdı. Çünkü klasik bir süper kahraman dizisi gibi olurdu. Bir sürü uzaylıya dönüşebilmesi seri diğerlerinden ayrılmasını sağlamış. Sadece 10 dakika uzaylıya dönüşebilmesi ve dönüştükten sonra bir süre uzaylıya tekrar dönüşememesi çok gerilimli ve heyecanlı oluyordu. Dizinin yapımcıları bu kararı çok iyi vermiş. Ben 10'le beraber hadi süren dolsun artık diye çok heyecanlanıyordum. Bu heyecanıma Ben 10'daki villainlar yani kötüler de yardım ediyordu. Ben 10'daki villainlar çok iyiydiler. Vilgax, Palyaço, Gölge Hayalet, Kevin benzeri bir sürü iyi kötü adam. Bir bölümlük kötüler bile çok iyiydiler. Bu nasıl kötü diye dediğimi çok fazla hatırlamıyorum. Hepsi beni heyecanlandırıyordu. Hele hele Vilgax. En sevdiğim Ben 10 kötüsüdür. Çizgi filmler içindeki en iyi kötü adamlardandır. Hatta çizgi filmlerde beni bu kadar heyecanlandıran başka bir kötü adam olmamıştır. İlk başta Ben'e adamlarını göndermesi onu gözümüzde yüceltti. Bunun adamları bu kadar güçlüyse Vilgax ne kadar güçlüdür? Aaaa! Diye heyecanlanıyordum. Yani çok iyiydi. Bir de gölge hayalet var. Onu konuşmazsam bir yerlerim şişer herhalde. Gölge hayaleti her gördüğümde korktum ve acayip gerildim.
Ben 10 onunla dövüştüğü zamanlar gözlerimi kapatıyordum. Bir kere şöyle bir şey hatırlıyorum. Ben 10 ondan saklanmaya çalışıyordu. Ama saatin süresi bitiyordu. Orada korkudan televizyonu kapatmıştım. Hayatımda o zamanki kadar gerildiğimi ve korktuğumu hatırlamıyorum. Çizgi filmler için değil, dizi, film, hatta normal hayatımdaki hiçbir an o kadar korkutucu değildi. Belki o zamanlar küçük olduğum içindir ama cidden korkutucuydu. Ben 10'in seri boyunca karakter gelişimini bir çizgi film için iyi yazmışlardı. Gwen, Ben ve Max'in üçlü uyumları ve aile bağları iyi anlatılmıştı. Gerçekten aile olduklarını hissediyordum. Tempolu ve heyecanlı bir çizgi filmdi. Kötü yanları ve kötü bölümleri de vardı. Ama ben sadece iyi yanlarını konuşmak istiyorum. Kanala abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.